Selam abi.
Ne yapıyorsun abi?
Vallahi işte amca. Ben bir pizza hamurunun yapılışını bir bakalım dedik. Kod.
Pizza hamurun yapılışı. Çay, ne çayı lan? Su, şeker, tuz, hamur mayası. Sonra da bu gördüğünüz makinede dönüyor, dönüyor, dönüyor. 10-15 dakika. Sonra çıkartılıyor. Böyle götleri bağlanıyor, gog oluyor. Vallahi işte aynı şekil ağda görüldüğü gibi. 220'şer 230'ar gram yapılıyor.
Evet abi.
Başka bir şey yok abi. Sende ne var ne yok?
Vallahi işte Mahuçkan ben böyle bizim şeye koyalım bunu bulduklu bölümüne YouTube'da. Orada gençler izlesin, merak edenler vardır elbet.
Ha. Merak edenler vardır ama merak edenler etmesinler.
Avrupa'daki hayat bu.
Hayat değildir.
Rama abi sen de bir selam çak.
Ve aleykümselam.
Az önceki videomuz olmadı.
Herkese selam efendim.
<laughs>
Herkese selam.
İşte burada yapılan goglar.
Yani tavsiye ediyorsun değil mi Avrupa'yı?
Abi şimdi bu bir nasip kısmet meselesi. Olur da gelirlerse yani bizim buradaki söylemek istediğimiz buradaki hayatın özeti, yabancıların çektiği hayatın özeti pizza ortamından başka da hayat
Şaban'ın bir filmi vardı. Gelsin de görsün bilmem anasını.
Tabii canım.
bulamazlar.
Öyle öyle.
Ha, biz sadece onlara işin bu yönünde bir açıklama yapıyoruz.
Tavir tavakır Murat.
Abi aslanım bak şimdi böyle arabaya yükledik. Arkaya gidiyor. Mayasını alacağız.
Şu sabundan kullanacağız efendim. İsmail, kamera çekimimizin arasına girmeyelim efendim. Bu adam şöhrettir.
Evlat mi Türkiye sonunda? Ben bırakın teker teker bozun.
Şirvet Murat.
Tabi tabi.
Allah Allah.
Abi Amin ile geldim.
Biraz da
Çman sert mi eski lan?
Sert erken bir söyleme sanki.
Tek doskun tut böyle beni. Böyle tamam. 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 Bunu açık. Bunu açık o.
Ne?
Ez ne yapalım ya?
Çima tujmen dur keti bejeron ya çavemin. Çima tujmen dur keti bejeron ya çavemin. Rindamın gevramın çen Benda teme Valla çend salen heviyateme.
Evet abi, çend dakika var mı?
Dak 25 saniye tamam.
Ha.
Ha.
Hadi oldu mu? Sen neyse biraz sıcak yemek.
Ee.
Bana güzel abi. Ben kıyma sosu böyle tamam. Kadar
Eşkara yok.
Tamam.
Çi ha?
Abi köz sosu yani kıyma sosu.
Ha.
Yalnız ben fırına da bir gir ya.